Hüsnü'yü rahat bırakırdınız. Para her şey değilmiş. Hüsnü bizlerden önce anlamış bunu. Şimdi seviyor, acı çekiyor, Ayşe'yi arıyor. Ve ben... utanmadan doğum günümü kutluyorum.
Sizi her zaman sevmiş ve takdir etmişimdir. Hayatımın en mutlu işini yapacağım.
Sen yağcılıktan başka ne yaparsın tereyağı?
Perişansınız. Haliniz çok kötü. Size iyilik yapmaya geldim.
Gene halam mı gönderdi ha?
Yo, bu defa kendim geldim. Aradığın kadınla ilgili olarak.
Kim? Ayşe mi? Nerede?
Benden duymuş olmayın, ekmeğimle oynamayın. Zavallının annesi babası... halanızın çok yakın dostuydular. Geçen yıl trafik kazasında öldüler.
Doğum günün kutlu olsun Ayşe.
Aa, Hüsnü ya bak.
Aa, ya biz de seni arıyorduk.
Hüsnü.
Âlâ palamutlarımız fırında, bol domatesli.
Hüsnü yeter artık be, kendine gel.
Kafaları çekeriz. Oradan da Gülbahçe saza. Dalgamızı geçeriz, neşemizi buluruz, anladın mı?
Herkese selam. Cümleten hakkınızı helal edin. İnsanın insana ihanet etmediği bir yere gidiyorum.
Hasta mısın oğlum sen?
Sana kız mı yok be? Değer mi be? Boş ver anadımın.
Hüsnü!
Hüsnü!
Ayşe! Ayşe!
Hüsnü!